Yaş ortalaması 48.
O önemli.
48.
48.
Düşünün. 38 yaşında emekli olan vatandaşlarımız reis 1100, 1200'e yakın vatandaşımız var.
38 yaşında emekli olanlar mı var? Bunu nasıl izah edeceğiz?
Bunu nasıl izah edeceğiz? Bunu gerçekten açıklamak çok zor. Yani ben, siz de bakın emek veriyorsunuz, çalışıyorsunuz.
Halkımızda da ciddi bir reaksiyon var. Diyorlar ki ya diyor EYT'liler şu yaşta emekli oldu. Biz emekli olmak için şu kadar zaman bekliyoruz. Bir kademe sistemi istiyorlar. Neymiş efendim? Avrupa'da bile bu yaş yokmuş. Ya siz Avrupa'daki emeklinin standardını bize verin. Biz yaşla ilgili hiç sorun yaşamayacağız. Hatta siz Avrupa'daki bırakın emeklinin, işçinin standardını verin, biz 75'te emekli olalım. Hatta siz bize Avrupa'daki işsizin standardını verin, biz emekli olmayalım.